Arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle P E S iki bin on üç e, ana ligimizin dördüncü bölümündeyiz arkadaşlar. E, arkadaşlar öncelikle bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar ben Superstar'da oynuyordum ya. E, arkadaşlar onun genel ayarlardan değiştirebiliyormuşuz. Onu değiştirdim arkadaşlar. E, en iyi oyuncuyu aldım. Ne bileyim, en iyi oyuncu veya profesyoneli almışımdır. E, ikisinden birini aldım. E, artık Superstar'dan çıktım arkadaşlar. Superstar zormuş. Artık yenilmeyeceğiz. Yani yenilebiliriz ama yenilmemeye çalışacağım arkadaşlar. Bunun için de bunun için mutluyum.
Başlattım.
Evet arkadaşlar. Bu arada yani, yani Skype'ımda Kayra var. Merhaba Kayra.
Merhaba.
Ee, başladık arkadaşlar.
Ben de oynuyorum lan direkt.
Sen oynamıyorsun.
Oynuyorum.
Kaç takım oynuyor oğlum? Sus sen. Selçuk. Evet. İşte arkadaşlar e, galiba profesyonelde oynuyorum ama. Yok, en iyi oyun. En iyi oyuncu mu ya?
Galiba beraber oynuyoruz lan.
Bu ne? Hayır Kayra. Ah. Savun abi. Bu arada biz taktikleri yapmadık. Neyse boşverin. Tamam. Tamam dışarı. İşte arkadaşlar Superstar'dan çıktım. Bu, bu video e, Dream League'in altıncı bölümünden sonra gelecek arkadaşlar. Dream League'in altıncı bölümünde en son kaç kaç kazanmıştık Kayra? Ha, üç sıfır kazanmıştık.
Bir sıfır. Bir sıfır.
Yanlış hatırlamıyorsam. üç sıfır yenmiştik Kayra. Taç bizim yine. Hadi. Atın. Caner. Ah. Yapma be. La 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 la. Şu kullan lan. Christian hadi. Ha, o vurdu mu? Tamam, solda kaldı. Sol bir tane aşırtma. Mehmet hadi Caner. Hadi be. Geçmedi. Evet be. Helal olsun. Helal olsun sana. Canım feda olsun sana. Sarı kanarya.
Arıyor.
Giriş lan. Giriş abicim. Lan bu adam nasıl bu kadar hızlı koşabiliyor? Kim bu? Kobias. Neden bu kadar hızlı ki?
Bilmiyorum.
Neyse hadi kontra atak. Haydi Caner. Çek abi. Neyse taç. Sol değil. Uzun at şuraya.
Uzun attı. Ben olsam çok uzun atarım.
Tamam. Kayıt. Gökhan aferin.
Gökhan Gönül.
Evet Gökhan Gönül. Ah yapma. Kobias.
Evet lan, kazandım. Kazandık, kazanamadık. Kaybettik.
Gol yedik abi.
Yemeyiz yemeyiz, korkma.
Yeriz yeriz.
Belki bir tane yiyebiliriz. Belki bir tane yani. Ama onu da yemeyiz. Hadi oğlum. Hadi atacağız. Ee, arkadaşlar bu videodan sonra da Dream League'in videosu gelecek. Onun da bilgisini vereyim buradan. Kobiasa Allah Volkan helal. Oo, gol gidiyordu lan.
Oh.
Allah Allah.
Bence de.
Kayıt oyna sen.
Gol.
Kayıt atabilecek biri.
Gol. Gol.
Neyse sen git git pas. Ya.
Gol.
Bu, bu arada arkadaşlar e, bu videoyu dün atmayı düşünüyordum ama dün e, vallahi şey vardı.
Gol.
Dün neydi lan günlerden? E, çarşamba günü şey vardı. Hatta bazıları biliyordur. Fox'ta Evde Tek Başına diye bir film vardı arkadaşlar. Ona baktım ama e, bütün serisine baktım onun. Çok güzel bir film arkadaşlar. O yüzden e, dün akşam gelemedi bu video.
İsterseniz siz de bakabilirsiniz.
Bu video akşam gelemedi ama çok güzel arkadaşlar film. Yani çok öneririm. Komedi. Sırf komedi. Başka e, korku falan hiçbir şey yok. Sırf komedi.
Ya sus lan bir.
Yani izlerseniz güzel bir film diyorum ben de.
Ya sus lan bir.
Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar siz de izleyebilirsiniz isterseniz. Gökhan Gönül.
Haydi.
Haydi. Haydi çalıştıralım. Hela.
Taç bizim bizim bizim. Tamam bizim. Hemen şöyle oyna oyna. Allah geçmedi be. Hmm.
Allahu Ekber.
Aldım. Pası.
Oh.
Haydi. Şut. Ah çok kötü vurdun ya.
Hayır. Öne dikiyor Fenerbahçe.
Gole yaklaşıyoruz arkadaşlar. Ya bu takıma da yenilmem artık be.
Oha güzel gol.
Yeter lan.
Ben de.
Ee,
Birinci sıradayız.
hemen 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 hadi oyna.
Maç mı bitecek?
Gol atmam lazım. Abi bu kanat niye boş ya?
Bilmem.
Taç.
Dört.
Caner at şuraya. Tamam. İyi güzel paslaşmalar. Caner git oğlum. Çek ortaya. Ah.
Canım. Korner.
Şunu at.
Aa,
Hasan ver. Ya nereye atıyorsun abicim ya?
Hayır. Ya.
Al şimdi onlar geldi işte.
Al.
Oh. Oho. Oh, ah tamam offside.
Oley. Oh.
Offside sorun yok arkadaşlar.
Ya o saçma var ya.
Geç geç.
Geçtik.
Geçin biriniz ya.
Hı.
Caner ne yapıyorsun ya?
Ya Caner Erkin var ya. Senin var ya Caner Erkin.
Evet evet evet. Çek ortaya şunu. Şut. Ya kafa. Ya kayıt sen iyi vurdun kafaları ama.
Aptal.
Ya sol.
Yusuf. So, so, so bizim kralımız neden böyle oynuyor?
Ya faul hocam ya.
Faul ya.
Ya bildiğin katıksız faul ya.
Ya ben de
Ya. Öf.
hakem o şartı taksaydı.
Bildiğin katıksız ayağıma geçirdi be.
Bence de. Al hakem yüzünden gol yedik.
Ya hakem. Seni hiç sevmedim lan.
Ya ben de.
Şunu atacak. Cristiano sen de. Abi.
Al.
Vurun şu kafayı. Hayır. Ah hatam olsaymış.
Musa.
Volkan hemen at.
Allah.
Haydi Gökhan. Sen atarsın abicim.
Sen atarsın. Vur.
Evet. Evet. Faul hocam. Ya bildiğin katıksız faul.
Faul.
Ha faul.
Oh.
Faul kim vuruyor? Tamam. Tam istediğim oyuncu.
Tamam. Ben de.
Hadi at abicim. Lütfen at. Mehmet Topuz. Abi az bastım. Oh! Ya çok basmışım. Ters, tam tersi. Çok basmışım. Abi.
Bir kez bassaydı.
İnanılmaz bir frikikti ama kaçırdım lan. Christian çak ona. Gol. Lan gol yemeyeceğim lan. Lan çekilsene önümden ya. Oha artı beş verdi.
Altı beş
Abi. Al. Şu an full faul yapma çabasındayım ha.
Fayda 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 fayda.
Artı beş mi verdi bu?
Sarı.
Vallahi atarlarsa çok pis. Christian aferin lan. Ha tamam, kötü vuruş.
Salak. Hiç anlamadım.
Son hata oynatmaz mı?
Oynatmaz.
Oynatmaz değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, ee, en azından yenilmedim. Berabere kaldım arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ee, bundan sonra derinlik videosu gelecek arkadaşlar. Ee, bu arada hepsi bir sıfır yenmiş. Bay bay.